Genç ve de genç kalacaklar. İstanbul Betta takipçileri, bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Şöyle bir ufaktan bir göstermek istedim. Hani kısa bir video tutayım dedim. Neler oluyor? Neler dönüyor? Kısa süredir video atamıyoruz. Bunların sebepleri neler? Onları anlatayım. Arkadaşlar ilk önce video atamamın bazı birkaç sebebi var tabii ki kendime özel. İş güç yoğunluk falan derken bayağı bir video atamadım. Bir taraftan hani canlarıma bakamadım. Bir taraftan dediğim gibi elektrik faturası çok geliyor diye ısıtıcıları çektim. Şu anda hiçbir ısıtıcı çalışmıyor. Sadece hava motoruna abanıyorum. Bu şekilde dönüyor ev. Hani yoksa diğer türlü şey yapamayacaktık. Zaten dediğim gibi de direnç kazandırmak için de bir taraftan güzel oldu. Maşallah. Bazıları kuyruk kısmasına yakalandı. Bazıları dipte geziyor. Bunlar da çok güzel. En azından çok sağlam dediklerimiz bizlerle kalacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuyruklarını düzgün oynatamayıp hava kesesi problemi yaşayıp düşüyorlar. Ben şunu atayım mı şunun içine? Bakalım. Biraz hava verelim bu tarafa. Hatta şunu da gideyim şu tarafa bağlarım birazdan. Ek çıkarım buna. Ekler de zaten nerededir? Şurada kutunun içindedir. Şuradaki kutuda eklerim vardır. Evet var. Şu kutudan ekleri alır. Bir taraftan bağlarız arkadaşlar. Hatta bir sürü ekim varmış. Şu eklerden birini kullanırım. Hatta şunu kullanır, bir tarafına da vana takarım. Çok güzel bir sistem olmuş olur bize. Şunu şimdilik şuraya koyalım. O bizim aklımızda. Çünkü bayağı bir hava kesisi fark ettim. Uzun süredir de bakmıyordum. Onun dışında Madagaskarları göstereyim arkadaşlar. Madagaskarlar bu şekilde. Bazıları ters dönüyor, bazıları yürüyor. Ben de çözemedim. İyi durumdalar. Hani zaten benim biliyorsunuz Madagaskar'ı öylesine zevk olsun diye aldım. Bir süre sonra zaten bir dahaki videolarda şunların bakımını anlatırım. Onun dışında buraya açmak gerekirse buraya da bir iki gündür bakmıyorum. Oo, su bayağı bir yağlanmış ve pislenmiş. Şöyle alalım. Kerotlerimiz iyi durumda arkadaşlar. Hepsi bomba. Fazla yemlemediğim için su da iyi. Amonyak mamonyak da olmamış. Görüyorsunuz zaten biri burada. Bunlar çok pis hayvanlar. Açık ve net diyorum zaten. Acayip pistir kerevit, bakması zordur ve pistir.
Şöyle de göstereyim. Zaten şimdi dip çekimini yapacağım için hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Şu seramiği de kaldıralım. Çok güzel. Burası da böyle arkadaşlar. Biraz bulandırdık ama 4 tane kerevitimiz, 2 tane kabuk attı zaten. Diğerleri de yavaş yavaş boylanıyor. 2 tane daha eklemiştim buraya. Çok güzeldi. Japonlarla çok iyi yaşadılar arkadaşlar. Ben de şoka girdim. Birazdan dip çekim yaparım. Azıcık şuradan su ekler ve sularımı tazelerim. Şunu tazelemem. Açık ve net söylüyorum. Hani bunu tazelemem. Bu full dolu. Bundan buna çeker. Bunu fullerim. Bunu tazelemem. Çok güzel olur. Bir taraftan da betalarımız sağlıklı. Sadece şu alt taraftakiler. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kuyruk erimesine bayağı bir yakalananlar. Şurada B-Color arkadaşlar. B-Color'ın kuyruğunu kesmiştim. Şunda da hafif bir belirti var. Şu dişini de zaten şimdi göreceksiniz. Üstten bir erime başlamıştı. Onu da toparladım. Şu erkeği de üretimden çıkardım. Şimdi bunu büyük bir kaba aktarıp burada tekrardan bir üretim çevireceğim. Bir 15 gün sonra alacağım bunu. Buraya tekrardan koyacağım. Bakalım Marvel'lardan yavru almak istiyorum. Marvel'ları atacağım. Soğukta işleyeceğim. Bakalım ne olacak. Soğuk dediğim de bu arada çok soğuk bir şey değil. O da zaten 20.8 derece. Ve su ısılarım da benim şöyle görürsünüz 19-18 <laughs> derece bir şey. Çok da soğuk değil. Zaten yaza doğru bayağı bir eşleriz. Yaza doğru şeyleri alırım ben. Artık tek ısıtıcı çalıştırırız. Coil'leri getiririm. Coil'lerle bir de koi denerim. Çünkü sürekli Alfmun Alfmun beni de sıkmaya başladı artık. Onun dışında arkadaşlar şu baştaki Smagradina ile şu Smagradina çifti Kaan abiye gidiyor. Kaan Sezer'i bilenler bilir. Kaan abiye vereceğim. Şöyle Kaan abinin de zaten paketi geldi. Kaan Sezer abi sürüngen dostlarına gidecek. Bir taraftan da şöyle şunlar bizim ısıtıcılarımız. Isıtıcıları alacağız. İşte yaslayacağız, yapıştıracağız. Sonra paketleyeceğiz. Alüminyum folyoyu saracağız. Alüminyum folyomuz şurada. Alüminyum folyo ve gazeteye sarıp yollayacağız arkadaşlar. Bu da uluslararası ticarette uluslararası ticaret nereden çıktı? Uluslararası gönderimde bunlar kullanılıyor. Çok kullanılan bir taktik. Termostat yöntemi diyoruz. Siyahın üstüne folyo, bir daha siyah, bir daha folyo şeklinde çok güzel bir termos şekline getirirsiniz. Zaten termosta da gerek yok. Isıtıcı koyacağım için ama ben ne olur ne olmaz termos yapacağım. Onun dışında burada bir tane dişi muhabbet kuşumuz. Burada bir tane erkek sırnaşık bir muhabbet kuşumuz var.
Size şöyle göstereyim. Direkt ben ele geliyor. Kafesi <laughs> zaten girmeyi fazla sevmiyor. Bu sefer girmek istedi. Bırakalım. Çok güzel de bir şekilde ben seviyorum şahsen kuşlarımı. Ha, bu kafesi ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Yarın bu üstteki muhabbet kuşu değişecek. Çünkü bunda beklemediğimiz bir hastalık vardı. Şöyle yerlerden görürsünüz, yeşil dışkı yapıyordu. Sahibine söyledim, değiştirir misin abi? Tamam dedi, getir değiştireyim. Yeni gelecek muhabbet kuşumuzu bunu çekeceğiz. Buraya koyacağız ve bu tarafa kuracağız. Artı şu kafesi alacağım. Çünkü iki tane daha muhabbet gelme. Bir dişi bir erkek daha muhabbet gelme olasılığım var. Onun için diyorum ki hani bunu alır bu tarafa koyarım bunun üstüne. Burada da üretimimi, eşlememi yaparım. Çünkü biliyorsunuz muhabbetler koloni şeklinde yaşar ve koloni şeklinde çığlıkları, sesleri birbirine kızıştıran en temel özelliktir. Bu yüzden böyle bir sistem düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında yine bak yaptığım tek hata benim ne biliyor musun? Bir onu anlatıyorum, bir onu anlatıyorum, değil mi? Evet. <laughs> Onun dışında karideslerimiz bayağı bir üredi ve plankton bayağı bir yayıldı. Artık baş edemeyeceğim kadar planktonlar oluştu. Şu ışığı çekeyim ben size. Moslarımız bayağı bir büyüdü arkadaşlar. Tahminimden çok büyüdü. Yakın süre sonra şu başta gördüğünüz mosu bir daha kırpıp şuradaki tellere saracağım. 5'e 5 teldir bu arada. Krom tel olarak geçer mos telleri. Onları saracağım. Ayıracağım. Bakalım ne olup ne bitecek. İçeride zaten çok da karides göremiyorum artık. Öldükleri zaman birbirlerini de yiyebiliyorlar. Bunlar da bir gerçek olduğu için. Bakalım tek tek yakın süre içerisinde izlemesini yapacağım. Bunların arkada 2 tane var. 3 tane desek 4. Zaten kendime 4 tane bir şey almıştım. Çok üretmek istemediğim için. Bakalım tekrardan üremeye başladılar. Sonra bu alt böyle dedik. Şurası şöyle dedik. Bizim evde böyle. Yakında şu böceklerin bir videosunu çekeyim size. Tek tek canlı yem anlatımlarını yapalım. Sonra tartara bakımını geçeriz. Tartarı şöyle bakılır, böyle bakılır vesairesini anlatır. Ve konumuzu kapatırız artık arkadaşlar. Yavaş yavaş da ondan sonra hiç sevmediğim durum. Arkadaşlar bugün halbum batamız böyle. Bugün işte muhabbetlerimiz böyle. Bugün şunlarımız böyle şeklinde anlatırız. Zaten günlük takip süreçlerini tutacağımı söylemiştim. Bunların en başında karıncalar var. Karıncaları şahsen kendim bilinçli olarak yarım tempo kışlatmaya aldım. Çok güzel, bu da ev ortamı 20 derece bu arada. Fazla kışlamaz. Neyse dediğim gibi bu şekilde. Şu alfmunumuzun bayağı bir kuyrukları tekrardan uzamış. Eşlemeye atarsam bunu da kesmem gerekiyor. Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.